Tam yer değiştirme.
Öncelikle hoş geldiniz. Sayın Büşra Adsız ve Sayın Bilal Kalem, birbirinizle evlenme isteğinizi belediyemize beyan ettiniz. Beyanlarınız ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel bulunmamaktadır. Şimdi bir kere de saygıdeğer şahitler, kıymetli konuklar ve bizler huzurunda sözle söyleyiniz. Sayın Büşra Adsız, hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenizle ve kendi isteğinizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olma dileğiyle Bilal Kalem Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Bilal Kalem, hiçbir baskı altında kalmadan hür iradenizle ve kendi isteğinizle iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu mutlu olma dileğiyle Büşra Adsız hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet saygıdeğer şahitler, bu güzel çiftimizin evetlerini sizler de duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet değerli misafirler, bu güzel çiftimize sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Böylelikle evlenme akdiniz yapılmış olmaktadır. Ben de Türk Medeni Kanunu ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Büşra ayağına bas.
Nerede ya?
<laughs>
Ayağını bulamadım.
Hadi bak çekiyorum ayakları. Aha bastım işte. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.